Merhaba sevgili dostlarım, ben karma astrolog Alina Timurlenk. Astralina'nın Yıldızlı Dünyası'na hoş geldiniz. Hemen hiç ara vermeden Merkür videosunu da çekmeye karar verdim. Neden böyle bir başlangıç yapıyorum? Haberiniz yoksa eğer, ben az önce Venüs'le ilgili bir videoyu tamamladım, çektim. Şimdi sıra geldi Merkür'e. Bugün sizin için iki tane video birden çekiyorum. İkisini aynı anda paylaşacağım. Dolayısıyla henüz Venüs'ü izlemediyseniz bu videodan sonra hemen bir bakın, Venüs'ü de izleyin. Güzel bir video oldu. Önemli tarihleri verdim size o videoda. O yüzden kaçırmadan onları da not alın, tamam mı? Şimdi bu videonun konusu Merkür. Merkür 17 Haziran'da burç değiştirdi. Yengeç burcuna geçiş yaptı. Biraz tabii ben bu videoyu geç çekiyorum. Bugün 19 Haziran bayramın son günündeyiz. Bugün bayram araya girdiği için birazcık gecikti bu videolar ama olsun, hiç önemli değil. Size bugün önemli tarihleri de veriyor olacağım Merkür'le alakalı. Hatta şöyle yapalım, konumuza geçmeden önce hemen şu hatırlatmayı da yapayım, aradan çıksın. YouTube kanalıma abone değilseniz eğer neyi bekliyorsunuz acaba? Şöyle bir sorsam. Lütfen hemen abone olun. Beni çok mutlu edersiniz öncelikle ve ben şimdiden destekleriniz için çok çok teşekkür ederim size. Bu videolar daha çok kişiye ulaşsın çok istiyorum. Eğer keyif alıyorsunuz ve faydalanıyorsanız eğer bu videolardan başkaları da faydalansın, değil mi dostlarım? O yüzden paylaşırsanız da çok sevinirim ve de bana sormak istediğiniz bir şey olursa lütfen hiç çekinmeden yorumlara yazın. Ben zaman buldukça geriye dönüp şöyle bakıyorum. Hangi sorular var, yanıtlamadığım sorular kalmış mı vesaire kontrol ediyorum. Elimden geldiğince herkese cevap vermeye çalışıyorum. Evet, bunları hatırlattıktan sonra hadi gelin hemen konumuza geçelim. Fazla da zaman kaybetmeden Merkür'ü konuşacağız. Merkür burç değiştirdi. 17 Haziran'da Yengeç burcuna geçiş yaptı ve tek başına geçiş yapmadı. Bu sefer Venüs'le el ele kol kola birlikte geçiş yaptılar Yengeç burcuna. O yüzden bugün her iki videoyu aynı gün çekiyorum. İkisi birlikte geçiş yaptığı için zaten aynı gün, yani 17 Haziran'da kavuşumu da gerçekleşti bu iki gezegenin ve Venüs videomda da bundan bahsettim. Bu çok güzel bir kavuşum. Çünkü Venüs bizim sevgi dilimizi anlatıyor. Merkür de iletişim şeklimizi anlatıyor. Zihin dünyamızı, düşüncelerimizi anlatıyor. Dolayısıyla evet, zihin dünyamız, iletişimimiz sevgi diliyle buluşunca ne oluyor?
Dilimizi çok daha güzel, çok daha empatik kullanabiliyoruz. Çok daha sevgiyle iletişim kuruyoruz. Böyle güzel bir enerji vardı. Aslında 17 Haziran civarında bu enerjiyi deneyimledik. Şimdi çok üzerinde durmuyorum çünkü bu etkiyi artık geride bıraktık. Bayrama bu enerjiyle aslında başlamış olduk. Gayet de güzel oldu. Ama asıl şimdi önümüzde neler var buna bakmamız lazım. Size önemli tarihleri birazdan vereceğim. Fakat önce Merkür'ü bir hatırlayalım istiyorum. Zaten bu videoları düzenli izleyenler bence ezberledi bile ama şimdi yeni gelenler varsa da şöyle küçük bir özet olması açısından Merkür nedir biraz özetlemek istiyorum. Merkür bizim zihin dünyamızı anlatır. Düşüncelerimiz, kafamızın içindeki şeyler, işte bunlar Merkür'le alakalı düşünceler ve aslında karar verme mekanizmamızı da anlatıyor bu noktada. Bu düşünceleri biz nasıl dile getiriyoruz? İletişimi nasıl kuruyoruz? Dış çevreyle nasıl iletişim kuruyoruz? Bu Merkür'le alakalı. Bunun dışında Merkür'ün başka konuları da var. Aslında çocukları anlatır. Mesela çocuklarla alakalıdır, eğitim konularıyla alakalıdır, ticaretle alakalıdır aynı zamanda. Seyahatleri de anlatıyor aynı zamanda. Çeşitli konuları var Merkür'ün. Peki Merkür genel hatlarıyla buysa eğer, o zaman Yengeç burcunda nasıl bir özelliği var? Çünkü her burcun içinde Merkür'ün farklı bir, şimdi genel karakteri belli tabii ki, görevleri var. Onlar hepsi baki ama her burçta farklı bir maskesi, farklı bir elbisesi oluyor aslında. Dolayısıyla Yengeç burcundaki Merkür'ün acaba nasıl bir elbisesi var? Nasıl bir rolle karşımıza çıkıyor? Birazcık bundan da bahsedelim. Yengeç burcu çok evcimen bir burç. Öncelikle bunu söyleyeyim. En duygusal burçlardan bir tanesi. Dolayısıyla Merkür de bizim zihin dünyamızı anlattığına göre evet, zihnimiz oldukça duygusal, hassas diyebiliriz. Zaman zaman alıngan demek zorundayız. Çünkü gerçekten yengeçlerin birazcık böyle bir tarafı da var. Güvenlik ihtiyacı hissedebiliriz bu transit içerisinde sevgili dostlarım. Birazcık böyle güvensiz hissettiğimiz bazı günler de olacaktır. Birazdan size vereceğim tarihlerde hem olumlu tarihleri hem de biraz daha böyle zorlayıcı tarihleri de veriyor olacağım. İşte o zorlayıcı olan tarihlerde biraz böyle güven hissini, nasıl diyelim, güvende hissetmek biraz zor olabilir hepimiz için.
Onu söyleyeyim. Bu arada evet, Merkür Yengeç burcunda ama bu transit sadece yengeç burçları etkilemez. Herkese etkiler. Tabii ki sizin doğum haritanızda bir yengeç vurgusu varsa özellikle tabii ki sizi daha fazla etkiler böyle bir transit, ancak hiç yengeç vurgusu olmayan bir kişi bile mutlaka gezegenlerin bütün transitlerinden etki alır. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Ve burada yengeçten bahsettiğimiz için o daha hassas, daha duygusal hepimiz olacağız. Yani en böyle soğukkanlı olan kişiler dahi kendine göre, hani kendi kalıbına göre, hani öyle söyleyelim, biraz daha duygusal, biraz daha hassas olacaktır. Bunu gözlemleyebiliriz mesela bu transit sürecinde dostlar. Peki Merkür Yengeç'te nasıl bir yapı? Evcimen dediğim gibi ev, aile kavramları çok önemli olacak. Çocuklarla alakalıdır Merkür zaten ama Yengeç burcunda bilhassa çocuklarla çok alakalı. Dolayısıyla evet, önümüzdeki süreçte ön plana çıkacak olan temalar neler diye soracak olursanız buradan bu tahmini yapabiliriz. Çocuklarla bağlantılı çeşitli konular bu transit sürecinde ön plana çıkabilir dostlarım, bunu söyleyebilirim. Eğitimle alakalı konular tabii ki burada ön planda olabilir. Eğitimin içerisindeki ya değişiklikler vesaire birçok konu hani eğitim başlığı adı altında hani konuşulabilir diye söyleyebilirim. Yengeç'teki Merkür özellikle şöyle bir şey anlatıyor olabilir. Tabii yengeç ev, aile, yuva kavramları anlattığı için aslında hem aile büyüklerimizi anlatır hem çocukları anlatır. Yani aile bireyleri anlatıyor bir kere, aile yapısını, belki yeni bir aile kurmayla alakalı, yani evlilikleri de anlatıyor burada dolaylı bir şekilde aslında. Çocuk doğurmak, çocuk sahibi olmak gibi konuları da buraya dahil edebiliriz. Ama bununla birlikte yaşadığımız ev, yuvayı da anlatıyor olabilir. Yani evde değişiklikler yapmak. Mesela Venüs için anlattığım videoda da bundan bahsettim. Venüs daha böyle güzellik, estetik, dekorasyon işte gibi konuları da anlattığı için o etkiyi de getiriyor aynı zamanda. Ama Merkür mesela yine evle alakalı böyle bir şeyler değiştirmek şey gibi. Hani Merkür'ün, hani bilirsiniz ya, Merkür retrolarında hep işte teknolojik cihaz almayın vesaire der ya astrologlar. İşte şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Ev için alacağınız bir cihaz belki bir klima olabilir.
Belki işte ne bileyim bir televizyon olabilir, bir iletişim cihazı olabilir, bir telefon vesaire, bilgisayar gibi gibi düşünebilirsiniz. Bu tarz konuları biraz daha hani şu süreçteki, bu arada süreç ne zaman başlıyor? 17 Haziran'da ne zamana kadar? 2 Temmuz'a kadar. Şu anda konuştuğumuz zaman aralık bu. 2 Temmuz'a kadar olan zaman aralığını kastediyorum. İşte bu süreçte hani böyle bir alışveriş yapmak için bir dürtü alabiliriz. Acaba şunu mu alsak, acaba işte evimize klima mı alsak gibi mesela konuşmalar olursa hiç şaşırtıcı olmaz böyle bir gökyüzünde. Öyle söyleyebilirim. Ve son olarak şunu da unutmadan söylemem lazım. Biraz daha geniş çaplı baktığımızda kolektif anlamında Yengeç Burcu vatanı anlatır dostlar. Hani nasıl ki ev, yuva, aile diyoruz. Bunun daha büyük çaplısını düşünürsek eğer yaşadığımız vatan, vatan toprakları, vatan toprakların güvenliği mesela, milliyetçilikle alakalı, milliyetçi duygularla alakalı, Merkür'le birlikte milliyetçi zihinle alakalı, düşüncelerle alakalı, söylemlerle alakalı. Dolayısıyla milliyetçi yapıların, bu hani siyasi yapılarda olabilir işin içinde, bu tarz yapıların birazcık haberlerde bu Temmuz'un başına kadar olan süreçte biraz daha ön planda olabileceğini düşünüyorum. Haberlerde böyle bir üst sıralara gelebilir bu tarz haberler, öyle söyleyeyim. Peki hadi gelin şimdi tarihleri vermek istiyorum size. Kağıt kalem aldınız mı? Eğer hazırsanız hemen başlamak istiyorum. Şimdi ilk tarihimiz 17 Haziran'dı. Zaten transit başladı ve Venüs'le kavuşum yaptılar. Bundan birazcık bahsettim ama artık bu geride kaldığı için hemen geçiyorum. Bir sonraki önemli tarih 21 Haziran. Şimdi 21 Haziran'da şöyle güzel bir enerji var gökyüzünde. Merkür Mars'la 60'lık dediğimiz güzel destekleyici bir açı yapıyor. Dolayısıyla bakın özellikle iletişim konularıyla ilgili, eğitimle alakalı, ticaretle alakalı, seyahatlerle ilgili herhangi bir gündeminiz varsa, yapmak istediğiniz bir şey varsa, bunları yapmak için en doğru zaman ne zaman diye soruyorsanız eğer, hani varsa şu anda böyle sizin gündeminizde böyle bir şey, hemen cevabı vereyim. Hemen şöyle 21 Haziran. Direkt çok iyi. Mars eyleme geçmeyi anlatır çünkü. Seyahatlerle ilgili olsun, eğitimle ilgili olsun, hani gezme tozma işin içinde olabilir. Evraklarla ilgilidir Merkür. Kağıtlarla, imzalarla, imzalar mı atılacak mesela? Böyle bir konu mu var hayatınızda? Bir yere başvuru mu yapıyorsunuz?
Mesela bütün bunlar için gerçekten Mars'ın desteği olduğu için eyleme geçme zamanı, harekete geçme zamanı dostlarım. Bunu özellikle söylemek istiyorum. 21 Haziran'da bu açı netleşiyor. Bu ne demek? Enerjinin en yüksek, en pik yaptığı gün 21 Haziran. Ama şunu da hatırlatayım hemen. Gezegen bu açıya gelirken, yaklaşırken aslında bu enerji küçükten büyüğe doğru böyle artarak devam eder. Benim size verdiğim tarih tam pik yaptığı, tam netleştiği zaman o açının ve uzaklaştıkça da giderek azalarak böyle devam eder etki. Dolayısıyla aslında demin bahsettiğim o güzel enerji sadece 21 Haziran'da geçerli değil. Buraya artı eksi 2 gün diyebiliriz rahatlıkla. Dolayısıyla 21 Haziran artı eksi 2 gün olarak not alabilirsiniz dostlarım. Gerçekten harekete geçmek için güzel bir zaman. <clears throat> Peki bir sonraki önemli tarih hemen bir gün sonra 22 Haziran'da burada zorlayıcı bir enerjiden bahsetmek istiyorum. Şimdi diyebilirsiniz ki bir gün önce güzel bir enerji vardı. Şimdi zorlayıcı enerji var. O güzel enerji varken zorlayıcı enerjiyle birlikte nasıl çalışacak iki enerji? Evet, yani gökyüzünde böyle genelde böyle olur zaten dostlar. Gökyüzü çok nadiren böyle full pozitif enerji verir ya da full negatif enerji verir. Genelde gökyüzünde bir şeyler iyiyken bir şeyler ters olabiliyor. Bu da bir çeşit denge olarak düşünebiliriz aslında, değil mi? Aslında terazinin dengesini koruyor gökyüzü burada aslında. Şimdi 22 Haziran'da ne var? Merkür ay düğümlerine kare yapıyor. Ve burası önemli. Çünkü hani bir gün önce harekete geçme zamanı dedim ya, hemen bir gün sonra böyle bir zorlayıcı bir etki var. Ay düğümleri bizim kadersel yolculuğumuzu gösteren iki nokta. Tekamül yolculuğumuzda özellikle gelişmemiz gereken, ilerlememiz gereken yönü gösterir özellikle kuzey düğüm. Dolayısıyla bu yolculukta, bu içsel yolculukta aslında bir gezegenin bu düğümlere kare yapması kadersel anlamda karşımıza çıkan engelleri anlatıyor aslında dostlar. Dolayısıyla burada Merkür'ün buraya kare yapıyor olması Merkür'ün konularında bir engeli anlatıyor aslında. Şimdi Merkür'ün konuları neydi hatırlayalım. Bizim karar verme mekanizmamızı anlatıyordu, değil mi? Demek ki o gün belki alacağımız karar yanlış karar olabilir ve kadersel bir hata olabilir bu.
O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Şimdi düşüncelerimizi, iletişimimizi anlatıyor. İletişim kurarken dikkatli olmalıyız. Ağzımızdan ne çıkıyor? Hangi sözler kime veriyoruz? Gerçekten tutabilecek miyiz bu sözleri? Mantıklı davranıyor muyuz? Acaba hani düşüncelerimiz doğru mu? Acaba biraz daha mı düşünmeliyiz? Gibi gibi çok sorgulayarak ilerlemek gerekiyor bu tarihte 22 Haziran'da. Artı eksi 2 gün. Dikkat etmek lazım açıkçası söylemek gerekirse, çünkü burada bazı kararlardan bahsedilebilir ve bu kararların yanlış olma ihtimali yüksek olduğundan bahsedilebilir maalesef. Tamam mı? Bunun dışında işte eğitimle ilgili, seyahatlerle ilgili bir konunuz varsa, ne bileyim bir yurt dışına gitmek istiyorsunuzdur belki, vize başvurusu yapacaksınız. Tam 22 Haziran'da mesela yapmamanızı tavsiye ederim. Çünkü tam yani o gün biraz zor ilerler açıkçası bu durum. Ya da tam böyle taşınmaya karar verdiniz. Taşınma gününüz tam 22 Haziran. Taşınma sırasında bazı engeller çıkabilir. Yani böyle bir olasılık var anlamına geliyor aslında bu. Tamam mı? Bir sonraki önemli tarihe de bakalım şimdi. Bir sonraki önemli tarih aslında çok da güzel bir tarih. 26 Haziran. Şimdi 26 Haziran'da burada bir dipnot bırakacağım ama şimdi Merkür kısmında çok güzel. 26 Haziran'da Merkür Satürn arasında harika bir üçgen açı var. Bu ne anlama geliyor? İletişimle ilgili, eğitimle ilgili, kağıt evrak işlerle ilgili konularda, seyahatlerle ilgili, ticaretle ilgili konularda Satürn'ün desteği var. Bu ne demek? Satürn bir kere yaşça büyük olan kişi demek. Gerçekten olgun bir insanı anlatır Satürn ya da önemli bir mevkide olan ya da işin uzmanı olan bir kişiyi anlatıyor. Dolayısıyla mesela devlet dairesinde bir iş yapacaksanız bugünü tercih edebilirsiniz. Devlet dairesinde bir kağıt işleriniz varsa gerçekten Merkür-Satürn üçgeninde bunu yapmak çok da mantıklı olabilir. Çünkü orada o Satürn kişisi devlet memurudur. Hani o sembolik öyle çalışır ve güzel olur, yani size destek verir. Ama genel anlamda bu örnek olsun diye söyledim. Genel anlamda Satürn'ün desteği yaptığımız işlerde sağlamlık bize sağlar. Hani uzun süre Buradan faydalanmamızı sağlar aslında. Satürn'ün desteği her zaman çok kıymetli dostlarım. Fakat dediğim gibi bir dipnot bırakacağım buraya. Neden? Aslında bu videonun konusu değil. Biz bu videoda Merkür'ü konuşuyoruz ama az önce daha Venüs'ü çektiğim için buradan da notlar önümde. O yüzden söylemek zorundayım. Bakın aynı gün 26 Haziran Venüs ay düğümlere kare. Yani T kare açı kalıbı oluşuyor Venüs'le birlikte. Şimdi az önce Merkür'ü anlatmıştım ya, hani kadersel yolculuğumuzu anlatan iki noktadır ay düğümleri ve burada Merkür kare yapınca orada engeli anlatıyordu. İşte şimdi Merkür Satürn'e harika bir açı içerisinde ama Venüs bu sefer düğümlere kare yapıyor. Bu sefer sevgiyle alakalı, ilişkilerle alakalı, parasal konularla alakalı bazı engeller olabilir. Hani o yüzden şunu diyemiyorum. İşte gökyüzü böyle bir şey zaten dostlar. Bir taraftan çok iyi bir enerji var. Mesela Merkür, Satürn üçgeni var. Gerçekten çok güzel kullanabiliriz bu enerji. Ama diğer taraftan Venüs ay düğümleri tek kare açıda zor, bazı engeller çıkabilir. Bunun da farkında olmamız gerekiyor. O yüzden evet, böyle bir dualite gökyüzünde de mevcut diyebilirim. Peki bir sonraki tarihe bakacak olursak 28 Haziran'a geleceğiz. Burada Merkür Şiron'la kare yapacak. Buraya da dikkat etmemiz lazım. Şimdi Şiron sağlıkla çok alakalı bir gösterge olduğu için özellikle sağlıkla ilgili bir gündeminiz varsa bu 28 Haziran artı eksi 2 gün olarak düşünebilirsiniz. Burada biraz zorlayıcı etkiler var. Hani mümkünse mesela sağlıkla ilgili önemli gündeminiz varsa yani tam böyle o 28 Haziran'a denk getirmemek bir tık hani daha iyi olabilirmiş gibi duruyor sevgili dostlarım, bilginiz olsun. Çünkü yine Merkür o iletişimle alakalı, doğru anlamayla alakalı, doğru ifade etmeyle alakalı Şiron karesi var. Dolayısıyla orada eksik anlaşılma olabilir, yanlış anlaşılma olabilir. <coughs> Birbirini anlayamamak olabilir. Pardon. Dolayısıyla bu hani biraz zorlayıcı çalışabilir. Tabii ki Şiron sadece sağlığı anlatmıyor. Aynı zamanda bizim ruhsal sağlığımızı da anlatıyor aslında. Travmaları anlatıyor, hassas noktalarımızı anlatıyor Şiron ve burada Merkür'ün de karesiyle birlikte İletişimle alakalı bir travmayı anlatıyor olabilir. Ya açıkça şöyle kısa ve net söylemek gerekirse Merkür Şiron karesi dil yarası demektir. Demek ki iletişim kurarken çok çok dikkatli olmamız gereken bir gün. Bu kadar aslında net söylenilebilir. Kararlar alırken, iletişim kurarken o ağzımızdan hangi sözcükler çıkıyor? Bütün bunlara çok dikkat etmemiz gereken bir gün 28 Haziran. Ve bir sonraki güne baktığımızda, 29 Haziran'a baktığımızda Merkür'ün Uranüs'le güzel açısı var, destekleyici açısı var. Şimdi burada Merkür-Uranüs 60'lık açısı var. Dolayısıyla Uranüs sürprizler gezegeni. Umarım ki inşallah hepimize güzel sürprizlerle gelsin. Güzel bir açı olduğu için güzel sürprizlerle geleceğini umuyorum. Öyle bekliyorum. Ancak işte Uranüs bu ya, beklenmeyeni bekle gezegeni diyoruz ya biz astrologlar olarak. Biz iyi bir şey beklerken bazen ters köşe yapabiliyor Uranüs maalesef. O yüzden yine de hani böyle temkinli olalım yine de o tarihte ama iyi bir şey umarak yine de hareket edelim. Mesela Merkür işin içinde olduğu için Uranüs'le beraber Merkür haber getiren bir tanrı zaten Hermes. Dolayısıyla haberci, yani burada sürpriz haberler gelebilir. Uzun zamandır görüşmediğiniz kişiler bir anda karşınıza çıkabilir. Ya da belki de var olan böyle bir konunuz vardır. Bir çözüm arıyorsunuz. Bir anda hani öyle biriyle tanışırsınız ki tam o konuyu çözecek bir kişidir gibi gibi güzel, hoş etkiler olabilir. Ve son olarak 2 Temmuz'a geliyoruz. 2 Temmuz'da Merkür Neptün'le güzel bir üçgen açı kuruyor ve hemen ardından Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Tabii ki Aslan Burcu'na geçiş yaptıktan sonra bu artık bambaşka bir videonun konusu olacak. Ama son olarak şunu söylemem lazım. Merkür Neptün'le o üçgen açı kurduğunda 2 Temmuz'da son derece olduğu için biraz üçgen açı iyidir. Ancak son derecede olduğu için Yengeç Burcu'nun analitik bir derece olduğundan dolayı yine bazı krizlerle çalışabilir. Biraz orada temkinli olmakta fayda var dostlarım. İletişim açısından bazı böyle krizler yaşanılabilir. Fakat Neptün üçgeniyle birlikte yine şöyle söyleyebilirim. Burada özellikle yardımlaşmayla alakalı, özellikle ruhsal anlamda nasıl diyelim, daha böyle inançlı hissettiğimiz bir tarih olabilir bu. Daha inancımızı çok daha böyle iliklerimizde hani hissettiğimiz, çok güzel aslında destekleyici bir açı olduğu için güzel bir etki olabilir. Merhamet duygumuzun yüksek olduğu, iletişim açısından böyle Neptün'le birlikte çok yaratıcı çözümler bulduğumuz, iletişim olarak böyle çok daha yaratıcı sözcükler kullandığımız mesela ya da daha yaratıcı iletişim araçları kullandığımız bir gün olabilir bu anlamda. Bu arada Neptün aynı zamanda hem sanatla alakalı hem de özellikle sinema sektörüyle alakalı. Dolayısıyla acaba şunu da düşünüyorum bir taraftan, Merkür de yazarlıkla ilgili mesela böyle yazarlarla, sinemayla, filmlerle, aktörlerle, hani biraz o camiayla alakalı bazı güzel haberler gelir mi acaba? İnşallah gelsin, güzel olur, keyifli olur. Evet dostlar, evet benim anlatacaklarım bu kadar aslında. Umarım bütün bu verdiğim tarihler sizin çok işinize yarar diye umuyorum. Ve Merkür'ün buradaki Yengeç Burcu'ndaki yolculuğu umarım sizin için çok hayırlı gelir, çok uğurlu gelir. Güzel şeylere sebebiyet verir umuyorum. Bu arada Venüs'le alakalı olan videoda söylemeyi unuttum. Bari bu videoda buna değineyim. Keşke o videoda da söyleseydim ama unuttum. Şimdi hem Merkür hem Venüs her ikisi de şu günlerde sınır dışı konumda. Daha önceki videolarda bundan bahsettim. İkisi de sınır dışı, bu terminoloji, astrolojik bir terminoloji, teknik bir konu. Ama hani anlamı şu, bir gezegen sınır dışı olduğunda orada kendi böyle gölge tarafları daha ziyade ortaya çıkartır. Biraz kontrolsüz çalışır, biraz fevri enerjiyle çalışır. Hani tam nasıl diyeyim, çok böyle uyumlu değil de biraz daha böyle hani ergen bir çocuk gibi, hani öyle hayal edin. Bir ergen çocuğunuz varsa neden bahsettiğimi bilirsiniz. Hani o tarz bir enerjidir o. Bazen döker, kırar vesaire. O yüzden biraz dikkat etmek lazım. Ve bu durum ne zaman bitiyor onu söylemem gerekiyordu. Venüs için, şimdi Venüs normalde 11 Haziran'da sınır dışına çıktı ve 29 Haziran'da artık normal sınırlarının içerisine dönecek. Dolayısıyla çok daha iyicil, çok daha yumuşak, çok daha uyumlu çalışmaya başlayacak 29 Haziran'dan itibaren. Tamam mı? Merkür için ise 12 Haziran'da o sınır dışı çıkmıştı ve 28 Haziran'da tekrar sınırların içerisine dönüyor Merkür'ümüz. Evet, bir hafta kadar kaldı. Biraz sabretmemiz lazım. Neyse, sınırın içine döndüğünde Merkür artık çok daha iyicil çalıştığı için, çok daha olumlu, daha yapıcı çalışacağı için hepimiz daha iletişimi daha rahatlıkla kurarız diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Evet, umarım bu video faydalı olmuştur sizin için. Keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın ve sonraki videolarda artık görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.